Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tülbentlerinizde, küçük boy havlu kenarlarınızda, takı, toka gibi aksesuarlarınızda kullanabileceğiniz harika küçük minyatür bir çiçeğimizin yapımını göstereceğim. Bismillah diyerek başlayalım. Sihirli halka yöntemi ile parmağımızda sekiz adet zürafa yapıyoruz. Çiçeğimizin orta göbek kısmını açık pembe, yapraklarını koyu pembe yapacağız arkadaşlar. yedi ve son zürafamızı yapıyoruz. sekiz. Şimdi başta bırakmış olduğumuz pay ipimizi çekerek zürafalarımızı büzüyoruz. İlk yapmış olduğum zürafaya ipimi düğüm atarak sabitliyorum. Şimdi etrafından zürafa yaparak döneceğiz arkadaşlar. Son kısma geldik. sekizinci zürafamı da yaptım. Orta kısmını burada tamamladık arkadaşlar. Şu kısımdan ipimizi kestik. Şimdi çiçeklerimizin yapraklarına geçiyoruz.
Hemen bir tane zürafanın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Düğümümü attım. Aynı zürafanın içerisine iki adet zürafa yapıyorum. İlk zürafama geri dönüyorum. Aynı zürafanın içerisine bir adet artırma işlemi yapıyorum. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Ve son zürafamın içerisinde de bir adet artırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki adet zürafa ile başladık. Başta ve sonda artırma işlemi yaptık. Zürafa sayımız üç oldu. Tekrar başa dönüyorum. Artırma işlemi yapmadan yandaki göze geçiyorum. Zürafa sayım iki oldu. Tekrar başa dönüyorum. Hiçbir işlem yapmadan zürafamı yaptım. Zürafa sayım bir kaldı. Aynı zürafamın içerisine tepe kısmına düğüm atıyorum. Ve içerisine bir adet pırpır yapıyorum. Yapmış olduğumuz pırpırın içerisinden iğnemi geçirerek tepesine düğüm atıyorum. Çiçeğimizin birinci yaprağını tamamladık.
Hemen yan kısma geçiyorum. İpimi arkadaşlar, düğüm atacağım ipi motifimin üzerinde tutuyorum. İğnemden ipi bir kez ilmek alarak zürafamın içerisinden geçiriyorum. Düğümümü tam sıkılaştırmadan burada bırakacağım ipin payını ayarlıyorum. Bu şekilde yaptığımız zaman ipimiz sol tarafta değil sağ tarafta kalıyor ve üzerine yapacağımız modelin alt kısmında kalıyor. Hemen iki adet pırpır yapıyorum. Bu şekilde yaparsanız atmış olduğunuz düğüm daha sağlam olur. Tekrar başa dönüyorum. Başta bir adet artırma işlemi yapıyorum. Hemen yan kısma geçiyorum. Son zürafada da bir adet artırma yapıyorum. İki zürafa ile başladık. Başta ve artırma işlemi yaparak zürafa sayımızı üçe çıkardık. Tekrar başa dönüyorum. Daha artırma işlemi yapmadan zürafa yaparak devam ediyorum. Evet, bir zürafamız kaldı. Şimdi aynı zürafanın içerisine düğüm atıyorum. Bir adet pırpır yapıyorum aynı zürafanın içerisine. Pırpırımın içerisinden iğnemi geçirerek tepe kısmına düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Son bir tane daha sizlerle beraber yapalım. İpimi motifimin üzerinde tutuyorum. İğnemden ilmek alarak düğüm atıyorum. Düğümü atmadan bırakacağım ipin boyutunu ayarlıyorum.
Eğer fazla bırakırsanız hemen makasla kesebilirsiniz. iki adet pırpır yapıyorum. Başa dönüyorum. Baş kısımda bir adet artırma yapıyorum. Yani bir adet zürafa yapıyorum. Yan kısma geçiyorum. Ve sonda da zürafanın içerisine bir adet artırma yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Daha artırma işlemi yapmadan iki bir yaparak yaprağımızı tamamlıyoruz. Bir adet kalan zürafamın içerisine düğüm atıyorum ve bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden de iğnemi geçirerek tepe kısmına düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar diğer beş göze de yaprak yaparak yapraklarımızın sayısını sekize tamamlayacağız. Çiçeğimizin yapraklarını tamamladık. Şu tepe kısımlarını yapmış olduğumuz pırpırları arkadaşlar dilerseniz yapmadan bir adet zürafada da bırakabilirsiniz ya da tepe kısımlarına sinek kanadı da yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi başlangıçtaki açık pembe ipimizi iğnemi geçirerek orta kısma alıyorum. Yani ön kısma çıkartıyorum. Şu şekilde bir tane boncuğumuzu içerisinden geçirerek sabitliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar.
Arkada böyle oluyor. Ee, bu başlangıçtaki ipi biraz daha uzun da bırakabilirsiniz. Ee, dikerken tülbentinize ya da havlu kenarınıza bu ipi kullanarak çok rahat bir şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Boncuğumuzdan ipi bir kez geçirmemiz yeterli olacak. Ama e, dilerseniz alt kısımdan bir kez daha içerisinden ipi geçirebilirsiniz. Çiçeğimizin son hali bu şekli alıyor. Yapımıyla çok kolay, görselliğiyle çok şık olan bu çiçeğimizi yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben pembenin tonlarını kullandım. Sizler istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kullanmış olduğum iplerin numaralarını aşağıda açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.